İstanbul Öğretmen Akademileri ve Atölyeleri tarafından planlanan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Yaz Atölyeleri, öğretmenlerin Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini uygulamalı atölyelerle derslere adapte etmelerini kolaylaştırmayı hedefliyor. Okullar, üniversiteler, kütüphaneler, laboratuvarlar, müzeler ve tabiat mektepleri gibi çeşitli mekanlarda planlanan atölyeler, öğretmenlerimizin yaz tatillerini daha verimli geçirmelerine yardımcı oluyor. Temmuz ve Ağustos aylarında gerçekleştirilecek olan atölyeler için şimdiden 100'den fazla program planlandı ve 700'den fazla başvuru alındı. Eğitimler yüz yüze gerçekleştirilecek olup atölye tarihinde İstanbul'da bulunan Türkiye geneli bütün öğretmenlerimizin başvurularına açıktır. Atölyelere başvurmak isteyen öğretmenlerimiz istanbulakademi.meb.gov.tr adresinden Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Atölyeleri başlığı üzerinden başvuru yapabilirler. Sizleri de Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin uygulama inceliklerini anlamaya davet eden atölyelerimizde buluşmaya davet ediyoruz.